Aa, mikrofon takmamışım. Canlı yayına girdim mi acaba? Girdik mi? Arkadaşlar canlı yayına bağlandık mı acaba? Kamerayı biraz yukarı çektim ben. Yukarı çektiğim için de çok net göremiyorum. Bağlandık herhalde. Evet, gelenler var. Hoş geldiniz arkadaşlar kanalıma. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Biraz alışkanlık oldu galiba. Her akşam böyle ben de canlı yayın açma böyle sanki biraz daha kolay da oluyor bizim için açıkçası. Çünkü YouTube'a video çek, yükle çok daha büyük e, sorun. E, çekiyorsun, kaydediyorsun, yüklüyorsun. Biraz bizim için uzun sürüyor. Teşekkür ederim. Siz de iyisinizdir inşallah. Arkadaşlar bu akşamki konumuz e, o ve ben. Güncel duyguları, düşünceleri, bilinçaltında neler var ona sizi soracağım. Sizinle ilgili düşünceleri, duyguları nelerdir? Kalbinde neler söylüyor? Bakalım olası gelecekte de neler olacak? Hoş geldin Ayşegül'cüğüm. Hepiniz hoş geldiniz. Siz hepiniz çok güzelsiniz. Hadi kamerayı şimdi kartlara çeviriyorum. Tamam mı? Enerjilerinizi oraya bol bol akıtın böyle. <laughs> Hadi. Bakın nazar boncuğu da aldım arkadaşlar bu akşam. Oraya nazar boncuklarını da koydum ki nazara gelmesin ilişkileriniz, göze gelmesin. Şunları bir alayım. Ben tabii bunları ayarladım aslında. Bu akşam ayarladım ama yine biraz dağınık. Arkadaşlar renk, görüntü her şey düzgün diye umut ediyorum. Şuradan şöyle de görüyorum. Böyle güzel güzel ışıklar da olsun. Canlı canlı olsun. Evet. Seste de sorun yok. Başlayacağım çünkü. Şunları da şöyle ses yapmasın.
Çaylar, kahveler umarım alınmıştır. Şimdi hemen başlayacağım arkadaşlarım. Bu arada açılımım kolektiftir arkadaşlar. Tam olarak uyumlanamayabilirsiniz. Uyumlanmak için kişisel bir danışmanlık almak isterseniz bana Instagram hesabım Tarot Yıldızı Gülşen'den ulaşabilirsiniz. Ee, aynı zamanda kolektif bir açılım. Kanalıma abone olan, beğeni atan ve yorum atan arkadaşlarım için niyet ediyorum arkadaşlar. Eğer abone değilseniz, beğeni atmıyorsanız, yorum atmıyorsanız sizin için geçerli olmayacaktır. Evet, sonuçta burada da bir alma verme dengesi var. Burada ben bir şeyler sizin için anlatıyorum ve karşılığında birer beğeni istiyorum. Bu kadar, başka bir şey yok. Evet, ben de kahvemi çayımı aldım. Şimdi arkadaşlarım, öncelikle bu ilişkinin rengine bakacağız. Yani bu ilişkinin enerjisi, ortak enerjisinde neler var? Aklınızdaki kişiyle şu anki hangi enerjidesiniz? Pembe. Aa, çok güzel. Nazar değmesin. Nazar boncuklarının altına koyalım. Şimdi arkadaşlar pembe bulutlar ilişkide uyumdan bahseder. Ee, ılımlı olmaktan bahseder. Eğer bir soğukluk varsa, bir buz dağları varsa aranızda böyle bir ılımlı olma, ılımlı yaklaşımlardan da bahseder. Toz pembe bir ilişkiden de bahseder. Dışarıdan insanların sizin sizi görüş açısında tatlı bir çift, uyumlu bir çift olarak gördüklerini söyleyebilirim. Aranızdaki enerji, soğukluk varsa bir ılımlılıktan bahseder. Eğer ki dışarıdan gören arkadaşlar sizi ne kadar uyumlu bir çift olarak görebilirler. Evet, diğer enerjilerimizi de alalım. Daha sonra kişilikleri belirleyeceğiz. Aa, kıskançlık. Ruh kapısı. Arkadaşlar bu tarafı dişil yapıyorum. Bu tarafı eril olarak algılayabilirsiniz. Erkek kadın olarak düşünebilirsiniz. Şimdi ilk önce arkadaşlarım enerjilere baktığım zaman aranızda bir uyum varsa bile böyle bir de bir kıskançlık enerjisinin olduğunu düşünüyorum. Nasıl bir kıskançlık enerjisi bu? Yani bu insan sizin elinizde, bu insan sizin avucunuzda olsa dahi Hala daha fazla ben, bencilce e, davranışlar sergiliyor olabilirsiniz arkadaşlarım burada. Bir bencillik, yani burada böyle bir kıskançlık, yani sizdedir, gönlü de sizdedir, sizin de yanınızdadır ama siz daha fazlasını, mesela sevgi istersiniz ama biraz daha fazlasını, yani burada elindekiyle biraz yetinmeyen bir enerji gibi çıkmışsınız arkadaşlarım, bayan arkadaşlarım. Bu arada ruh kapınız, hisleriniz, sezgilerinizin çok ama çok kuvvetli olduğunu söylüyor. Şöyle enerjileri de alalım. Şimdi arkadaşlar eril tarafına baktığım zaman, yani o, o kişisi burada sanki bu olaya biraz dışarıdan baktığını, bu ilişkinin sanki içine çok fazla giremediğini, biraz uzaktan gözetlediğini görüyorum. Ve burada sanki biraz da fedakarlık eden taraf olarak gördüm kendisini. Yani biraz ben diyor ki bu ilişkide emek verdim, ben bu ilişkide çaba sarf ettim ama bunun karşılığında benim yaptıklarım hiç görülmüyor. Bir kere de olsa bana bir takdir, beni bir e, teşvik edici bir şey söylemiyorsun diyor size. Anlatabiliyor muyum? Ben de bir şeyler yaptım. Bu ilişki için ben de çaba sarf ediyorum belki. Ben de e, çok emekler veriyorum. Ben de fedakarlık yapıyorum ama bir takdir edilmeyi bekleyen bir insan. Bakın bu insan biraz aslan enerjisinde de olabilir. Neden? Çünkü aslan enerjisi böyle övülmeyi, övgüleri çok sever. Biraz severiz yani böyle aslan enerjisinde. Biraz böyle bir enerjiler de olabilir. Burada biraz su grubu hissediyorum. E, akrep yoğunluğu olabilir. Evet. Şimdi kişiliklerimizi de belirleyelim. Önce erkek o kişisini belirleyelim. Bugün yayına ucu ucuna yetiştim. Arşidük. Şimdi Arşidük arkadaşlar biliyorsunuz az çok biraz böyle kaosları sever, böyle biraz gücü sever. O karakterde bir kişilik çıktı karşımıza. Belki rütbeli olabilir. Biraz böyle zor ikna edersiniz bu insanı. Yani dediğim dedik bir insan, otoriter ve her şey planlı, biraz programlı olsun hisseder. Barones. Şimdi bayan arkadaşlarım biraz çok alımlı, çok bakımlı, kendisi için yatırım yapan bir enerjide çıkmış. Çok güzel çıkmış. Şimdi bu baronesi bildiğiniz böyle güzel lüks eşyalarla çok etkileyebilirsiniz. Bu arkadaş, yanlış anlamayın arkadaşlarım, çok etkilenir hediyelerden, değerli eşyalardan, kaliteli giyinmekten, kaliteli kıyafetlerden, kaliteli ortamlardan hoşlanan bir enerjide çıktı bayan tarafı. Evet, şimdi başlıyoruz. Karakterleri belirledik, aradaki enerjiyi belirledik.
Arada arkadaşlar çok fazla bir soğukluk enerjisi hissetmiyorum. Yani kartların söylediği bu. Benim hissetmiyorum dediğim kartların dediğidir arkadaşlar. Hissederek söylemiyorum. Ben kartları okuyorum. Ağzımdan sadece öyle çıkıyor. Onu da bilmenizi isterim. Şimdi arkadaşlar burada erkek tarafı birazcık böyle dediğim dedik otoriter tarafken biraz baroneste böyle çok naif naif böyle bir e, şey böyle ağırdan dur, ağır ağır duran bir kadın gibi böyle onu da aslında zor ikna edersiniz falan. Böyle bir enerjiler var. Şimdi ilk önce ona sormak istiyorum. Evet, aklınızdaki kişi o, o kişisi. O kişisi diyelim, o kişisi. <laughs> Şu an düşüncelerinde, düşüncelerinde neler var? Düşüncelerinde neler var? Yeni gelen erkek, yeni gelen arkadaşlarım varsa erkek, bayan olarak uyumlanabilirler. Şöyle çıkarayım fark etsinler. Evet, düşüncelerinde neler var? Oo, Koç, Yay, Aslan. Yükseleni Koç, Yay, Aslan olabilir arkadaşlar, dişil enerjisi. Diyor ki onu çok sıcak buluyorum. Onu çok tutkulu biliyorum. O tamam bana sıcak davranıyor ama bir adım daha atarsam beni de yakar. Böyle bir enerjide çıkmış bir kere. Size karşı düşüncelerinde böyle bir iş kadını olabilirsin. Belki de iş ve aşkı karıştıran bir enerji olabilir şu taraf. Böyle tam bir kadın gibi kadın. Ve burada biraz dengede durmaya çalıştığı şeyler var. Bakın arkadaşlar, bu insan birilerini idare etmeye çalışıyor olabilir. Ee, para konularını biraz dengede tutmaya çalışıyor olabilir. Finans konularını biraz dengede tutmaya çalışıyor olabilir. Ya da sizi bir dengede tutmaya çalışıyor olabilir. Yalnızca size bakış açısında, düşüncelerinde sanırım böyle güvenilir bir iş adamı, güvenilir bir rehber, güvenilir bir insan gibi görüyorum onu. Nasıl diyeceksiniz? Yani bu ilişkide uzun vadelerden bahsediyor. Yani bu ilişkide bakış açısında bu insanın uzun vadeli bir gelecek olarak düşünüyor sizi. Evet, bakalım. Şimdi buradan da destek alalım. Sizi bu arada nasıl bulduğunu söylemeyi unuttum. Yani sizi çok zeki, çok başarılı, çok kontrolcü, çok yetenekli bulduğunu söyleyebilirim. Ee, böyle bir tam bir kadın gibi kadın bulduğunu söyleyebilirim. Yani bu kadın her şeyi başarabilir enerjisinde. Onun bilinçaltında bu yapıdasınız arkadaşlar. Ama böyle bir zarar vermesi gerektiğinde, yani bu insan bir e, sizin e, istemediğiniz bir şey yaparsa yakarsınız ve bunun da farkında açıkçası. Başka düşüncelerinde neler var? Sanki biraz bütçeyi de dengelemeye çalışıyor. Ya bu ara bütün e, açılımlarda bir bütçe çıkıyor. Sanırım herkes bütçe konusunda sıkıntılar çekiyor.
Aa, düşüncelerinde bir çiçek çıktı, bir şarap çıktı. O kadar güzel geldi ama nedir bu? Yani şimdi düşüncelerinde arkadaşlar diyor ki size ılımlı demiştim ya. Evet, burada bir ılımlılık enerjisi var. Bir barışma, bir buluşma da istiyor olabilir. Bakın bu barışmadan çok sanırım bir buluşma isteğinin olduğundan bahsediyor. Bakın bu tut-, tutku enerjisi yine çıktı burada. Yani sizinle geçirdiği sıcak dolu e, saatleri, tutku dolu saatleri düşündüğünü görüyorum burada. Belki size böyle bir şeyle, böyle bir yaklaşımla da gelebilir. Ama şu an sanki bir bitiş. Acaba ayrı olan arkadaşlarımız çok mu fazla? Ya da burada eril enerjisi belki de şöyle de düşünüyor olabilir arkadaşlar. Artık bir şeyleri kabullenmek, artık direnmeyi bırakma durumu söz konusu olabilir. Yani bu taraf biraz sanki direnmeyi bırakmış, bitmiş enerjisiyle baktığını söyleyebilirim. Biraz kara bulutların döndüğü durumlar var eril tarafında. Evet, başka alalım. Ama buluşmak da istiyor. Yani şu an ayrıysanız düşüncelerinde böyle bir sizinle ilgili o güzel dakikalarını e, özlediğini söylüyor. O anları düşünüyor. Sanki böyle kalpten çok e, mantık, yani tutku çıktı. Tabii kalbinde göreceğiz onu. Başka üzülüyor, acı çekiyor. Merak ediyor. Aa, yıldızlar. Ay o kadar güzel geldi ki bilinçaltı arkadaşlar. Şimdi bir kere bu insan ruhsal olarak biraz tedirgin bir insan olabilir. Bu insan birazcık e, istenilen, istenilen bir durumun dışında olmasından kaynaklı biraz üzüntü çekiyor olabilir. Biraz kendisini üzgün, acı çektiğini görüyorum. Eğer ayrıysanız ayrı olmaktan dolayı üzüntü çekiyor olabilir, acı çekiyor olabilir. Aranızda mesafeler varsa, aranızda engeller varsa bilinçaltında bunu üzülüyor olabilir. Geçmişine üzülüyor olabilir. Şu anki durumunda, güncelde bilinçaltında üzüldüğünü görüyorum. Yalnız bu insan sanırım ya sizi merak ediyor ya da çok meraklı bir insan, gözü hep sizin üzerinizde. Yani sizi çok fazla gözetlediğini söyleyebilirim. Şu ışığı yaksam mı acaba? Karanlık mı görünüyor? Bir dakika. Ah, şimdi daha güzel oldu bence. Çok çok özür diliyorum. Evet, bu insanın gözü sizin üzerinizde arkadaşlar. Yani siz eğer ayrıysanız bile sizi hala gözetlediğini söyleyebilirim. Gözü sizin üstünüzde, hep sizi merak ediyor. Nerede, ne yaptı? Belki sizden haber dahi alıyor olabilir. Bir kere bu insanın hayatında, bilinçaltında tamamen çok farklı bir karakterdesiniz. Yani çok farklı bir yere sahipsiniz. Yani başka insanlarla aynı kefeye koyamayacağı bir yapıdasınız. Onun için bir yıldız kartı gelmiş. Yıldız kartı aynı zamanda bir iyileşmekten de bahseder. Bir iyileşme sürecinden de bahseder.
Bu ilişkide hastalıklı bir süreç atlatıyorsanız, bir sıkıntılı bir süreç atlatıyorsanız, bilinç altında der ki bir iyileşme sürecinin aydınlandığından, bir iyileşme sürecinden bahseder, e, yaraların sarılma isteğinin olduğundan bahseder ve de bu ilişkide siz onun gözünde çok farklı bir noktada olduğunuzu söylüyor. Yani milyonlarca yıldız arasında siz onun için çok farklısınız, bir star edasında çıkmışsınız. Evet, başka nereden alsam? Şu desteği ne zamandır kullanmıyorduk. Bunu alalım. Bir şeyler daha söyle. Şu an o kadar ihtiyaçları var ki arkadaşlarımın senin düşüncelerini bilmeye. Arkadaşlar bir de bu arkadaşla biraz aranızda mesafe olabilir. Yani mesafe belki bir yol mesafesi, şehir mesafesi, yurt dışı mesafesi olma olasılığı da çok yüksek. Yeniden doğum. Rehberlik, bakın dedim ya bu insanın bir rehbere ihtiyacı var. Direkt çıktı zaten. Tembellik. Şimdi arkadaşlarım burada bu insan yeni bir başlangıç istiyor. Yeniden doğmak istiyor. Yani bu ilişkide ama cesareti yok. Yani içindeki o gücü ortaya çıkaramadığını görüyorum. Cesur değil, risk almayı sevmiyor. Ama ben burada şöyle bir şey de hissettim. Biraz ağırdan alıyor. Biraz tembellik enerjisinde, erteleme enerjisinde bu arkadaş. Ama şöyle de düşünüyorum. Yani bu içindeki aslanı sanki yeniden dışarıya çıkaracağını, o gücünü tekrardan uyandıracağı. Bakın aslanı nasıl bir uyanış, uyanışa geçiriyor görebiliyor musunuz? O aslanı, sanki içindeki aslanı uyandırıyor bu arkadaş. Evet, bu ilişkide sanırım birinin rehberliğine, birinin yardımına duyulan bir e, ihtiyaç var. Yani bu nasıl bir yardım olabilir? Burada bir ruhsal olarak bir sıkıntılı bir süreç yaşıyorsa e, bu durumdan dolayı sanki birinin rehberliğine, doktor, psikolog vesaire vesaire rehberlik